Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizler için hazırladığım videoda biberde budama şeklini göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz biberler sivri biberlerimiz. Bunlarda ilk çatala kadar yaprak budaması yapacağız. Dal budaması yapmıyoruz. Dal budamasını Charlie, işte dolma biber, kapya biber gibi çeşitlerde uyguluyoruz. Şimdi uygulamaya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu yaprakları böyle aşağı doğru çektiğimiz zaman zaten kendiliğinden bunlar kırılıyor ve bunları burada bırakmıyoruz. Direkt çöpe atıyoruz. İlk çatala kadar bütün yaprakları budama yapıyoruz. Bu şekilde hem buradan hastalıklara karşı önlem olması hem de verimi arttırmak adına alttaki dal, budak, yaprak ne varsa bu şekilde ilk çatala kadar biberlerimizi buduyoruz. Gördüğünüz gibi bunda da aynı şekilde bakın aşağı doğru çektiğimizde zaten onlar çok kolay kopuyorlar. Evet. Ve bunları alıp atacağız. Bu şekilde devam ediyoruz. Kendisi zaten çok kolay. Böyle sıyırdığımız zaman bakın tertemiz oldu. Üzerinde çiçekler ve meyve tutmaya başladı.
Evet arkadaşlar, sivri biberlerimizde yaprak budamamızı bitirdik. Verim budaması olarak bunu yapıyoruz. Hem hastalıklara karşı önlem hem de gücünü meyvelere versin diye biberlerimizi ilk çatala kadar gördüğünüz gibi hepsini budadık. Çapamızı zaten yaptık. Şu anda salma sulama yapıyoruz. Budama ile ilgili size anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyin. Tekrardan sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.